Hooray!
Clash of Clans. Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz yeniden Karton Adam'da. Bugün sizlere Clash of Clans hakkında az bilinen gerçeklere devam edeceğiz. Aylar oldu demeyeceğim, yıllar oldu. Aylar, yıllar, güneşler diyecektim de acayip kötü bir espri olacaktı. Hiç söylemeyeyim dedim abi. Sizi hiç korkutmayayım dedim. O yüzden devam edelim. Pis espriler yapmak <laughs> istemiyorum şimdi. Size göstermek istediğim bazı şeyler var. Şimdi 8-9 ay içinde hiç YouTube'la alakam olmadı biliyorsunuz. Şimdi ben burada video atacağım. Video attıktan sonra ne bileyim benim kullandığım, yapmış olduğum bir şeyi benden önce ne bileyim Türk YouTuber arkadaşlar yapmışsa kusura bakmasın demeyeceğim. Çünkü bilmiyorum, bakmıyorum. İşte benim en büyük eksikliklerimden bir tanesi başka kanalları takip edemiyor olmam arkadaşlar. Aslında bunu yapmam lazım ama zamanım olmadığı için. Ha şimdi yabancı kanalları izliyorsun, onlara zamanım var da Türklere mi yok diyorsunuz. Aslında onlardan hani içerik çalmamak için bakmıyorum. Bu defa da daha tam tersi, adam yapıyor mesela, ben de 2 gün sonra onu atıyorum. Halbuki benim haberim yok. Sonra geliyorlar, ulan şerefsiz herif ondan çalmışsın işte diyenler oluyor altta. Ama bunu baştan söylüyorum, uyarıyorum ama yine gelip altta yazacaklar olanlar var yani, var, yok değil. Evet, şimdi size göstermek istediğim bir klan var. Dediğim gibi daha önceden gösterilmiş olabilir ki yabancı klanlar, klan diyorum ya, kanallarda gördüğüm bir şey arkadaşlar bu. Kare, yalan yokken niye yalan söylüyorum oğlum? Oğlum bu BlueStacks'tan hangi tuşla yapılıyor kare derken buldum. Soldaki altla 3 tuşuna basın oluyor arkadaşlar. J2. Bilerek yer işaretlerini eklemiyorum ki. İleride bu klanlar kapatılıyor arkadaşlar. O yüzden hani yalan diyenler olduğu için buradan elle yazarak yapıyorum. 9C bilgisayardan, monitörden de arkadaşlar okuyarak arattırıyorum ve klanı buluyorum. Bu kadar basit. Sonra laga luga yok. Klanın adı yok. Yok. Hiçbir şey ayarlı da değil. Neyse o olabilir zaten. Savaş onlar ayarlamamış olabilirler. 44 kişi var. 58 seviyelik adam klanın lideri. Bu arada Alex diye biri katılmış arkadaşlar. Alex demeyeyim. Alex kimse bilmiyorum. Herkes büyük arkadaşlar. Diyeceğim yeni bir adam var lan. Kim lan bunlar? Supercell çalışıyor abi. Botlar çalışıyor. Ben bunları ifşaladıktan sonra 2 gün sonra telif yiyorum ama ben bundan telif yemem herhalde. Çünkü bütün kanallar gösterdi. Evet, 6 seviye hesaplar büyük. Bağış da yapıyor abi bunlar. Bunlar neyin nesi lan? Kimsiniz lan siz? Havanız kim lan? Lider var 58 seviye. Onu göstereceğim size. Köy binası 7. Yani köylerinde bir nasıl desem olumsuz bir durum yok. Saçma bir durum yok ama isimleri yok. Klanın adı da yok. Yok. Ulan niye yer işaretlerini kaydetmezsin ya? Ah beyinsiz kafam. Neyse gençler, klanın adı buydu. Hadi yine bakalım, ben yazarım. Bak yine yanlış yazdım. J2 P, U, U bir daha yazalım da sonra sıkıntı yapmasınlar. 9C 8 ve klan bu arkadaşlar. Diğer işaretlerini de ekleyelim. Yardımcı liderler de varmış bu arada. Ben ona dikkat etmemiştim. Onu da görmüş olduk. Alex 102 seviye. Sen kimsin lan? Nasıl girdin lan bu klana? İsmi var oğlum. İsimli adamı almamaları lazım normalde. Hangi yardım destek elemanısın bilmiyorum ama git önce okçu kraliçeni aç. Ne bileyim, barbar kralını 10'a basmadan köy binası 9'a basmışsın. Ne bileyim ya, klan köyüne bir bakalım. Evet, bokum gibi köy var arkadaşlar. <laughs> Evet, duvarlar berbat. Niye ben böyle sevmiyorum? Bu arada biz şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Herkes duysun. Duvarları kazık fiyata yaptık abi. Bize en azından bir hediye verebilirlerdi. Bir şey yapabilirlerdi. Ben köy binası 10'da bak kaç aydır oynamıyorum zaten ama en azından beni oyuna geri döndürecek bir olay yapmaları lazım. Ne bileyim, size şu kadar yeşil taş veriyoruz. Gel oyna abi. Yeniden dön. Çünkü duvarların fiyatlarını düşürdük biz. Seni sabahlara kadar oynattık. Seni enayi yerine koyduk. Kusura bakma diyen yok abi. Duvarlar hala bize kazık fiyattan yapıldı. Millet ucuz fiyattan yapıyor. Ha yapsınlar. Keşke hep öyle olsaydı. Keşke hep ucuz fiyattan olsaydı. Ben başka arkadaşlara öyle bir şey demiyorum. Ucuz olsun zaten. Ama en azından eski oyunculara bir nevi olsun bir yeşil taş. 500 ya, 500 yeşil taş at abi, ne olacak yani 500 yeşil taş. Eski oyunculara 500 yeşil taş, 1000 yeşil taş at. Ne kaybedersin ki? Evet, ondan sonra Clash of Clans bitiyor. Clash Royale geldikten sonra Clash of Clans o kadar etkin oldu mu? Olmadı. Güncelleme yaptılar o kadar. Hiçbirisi iş yapmadı. Yeni güncellemeler var arkadaşlar. Büyük ihtimalle yani sızdırılan güncellemeler. Onları da söyleyeceğim size. Clash of Clans hakkında az bilinen gerçeklerde hani söylemem biraz mantıksız ama yine de söyleyeyim. Ne var? Savunma büyüleri falan gelecekmiş sanırım. Onları da ben size videosunu çekerim. Fake de olabilir. Bilmiyorum ama gördüm yani. Bazı şeyleri gördüm. Belki sızdırılmış bilgiler olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, Clash of Clans hakkında az bilinen gerçekler ve Clash of Clans'ta değişik sürprizlerim var sizlere. Onları gerçekleştireceğiz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.